İlginç kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tony. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar okulumu tanıtacağım sizlere. Evet. Başlıyoruz hemen arkadaşlar. Dıştan görelim mi? Böyle arkadaşlar. Birazcık büyük bir yer. Bir okul arkadaşlar. Evet, hemen girelim içeriye. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar tam karşıda gördüğünüz gibi sınıflar var arkadaşlar. Uçalım şöyle, gördüğünüz gibi öğretmen masaları, öğrenci masaları. Evet, iniyoruz. Şöyle kapıları var arkadaşlar. Kapı yaptım. Bütün sınıfların kapıları var. Açık kalmış şu. Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz yerde öğretmenler odası arkadaşlar. Böyle girelim içeriye. Kapatalım kapımızı. Şu gördükleriniz öğretmen masaları arkadaşlar. Şu da müdür ve S müdür yardımcıları falan arkadaşlar. Yani okul yöneticileri. Evet, şuradan arkadaşlar böyle bir merdiven var arkadaşlar. Bu merdivenin altına yatak koydum arkadaşlar. Uykusu gelenler için. Böyle yukarıya çıktığımızda ise arkadaşlar okulumuzun kütüphanesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle göstereyim. Burası da arkadaşlar işte oluyor ya kütüphanelerde danışma falan arkadaşlar. Orası. Bu kadar arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu. Ama olsun, sadece tanıtımdı. Ee, ev yapmak istemiyorum arkadaşlar videoda siz sıkılırsınız diye ben yaparken. O yüzden daha önceden yapıp tanıtıyorum arkadaşlar size. Bu okulu da daha dün akşam yaptım arkadaşlar. Böyle bir yarım saatimi falan aldı. Basit bir şey. Daha başka bir şeyler ekleyebilirim böyle okulun e, çaycı yeri falan, mutfağı. Bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.